Ece ve Ümit. Ece ve Ümit dört aydır evlisiniz. Nasıl geçti dört ay?
Güzel.
Her şey yolunda mı?
<laughs> Yolunda maşallah.
Evlilik beklediğin gibi bir şey miymiş?
Ee, tabii güzel bir şey diyelim.
Ne oldu, bir problem var?
<laughs> Hayır.
Değişik bir şey.
Bekarlık sultanlık sonuçta.
Bekarlık sultanlık diyor isun. Doğru mu?
Ee, yok demeyeyim canım bu kadar tepkiden sonra.
Yok dedin artık ya. O, bu çıktı ağızdan yani.
Yok güzel tabii. Sevdiğin evlilik.
Dürüst ol, dürüst. Delikanlı ol kız.
Kim kimi tavlamış bir muamma, doğru mu?
Ee, herkes kendine göre haklı. <laughs>
Peki senin hikayeni dinleyelim.
Ee, ben tavladım, en son buna vardık. Ee, tavlamanın bir meziyet olduğunu varsayarak kabiliyetli olan benim. Ben tavladım.
Aslında e, ben tavladıydım.
Ben tavlı.
Bunu duyu, bunu duyunca ben tavladım diyesi geliyor da.
Nasıl tanıştınız?
Ee, sosyal ağlar diyelim.
Nasıl evlenme teklif etti?
İşte orası daha da muamma. Ben etmediğini iddia ediyorum, o ettiğini iddia ediyor. Biz de... <laughs>
Çarşıda. Beşiktaş çarşıda.
Bu arada Ece evli olduklarını iddia ediyor. Ümit aksini söylüyor. Aralarında sürekli.
Hayır şöyle hani romantik işte dizüstüne çök, yüzüğü çıkar falan öyle bir şeyimiz olmadı.
Ya zaten
Beşiktaş çar Allah aşkına. Allah kahretmesin seni. Eğilmedin mi be?
belli olmaz ki onun dizisi şey.
Yok öyle bir dizüstüne çöktüğü hikayesi vardı. Ben e, pek kendinde değil diye ciddiye almamıştım. O onu iddia ediyor yaptım diye.
O diz üstüne çöktüğünde hala ayakta gibi.
Zaten kendimde olsaydım. <laughs>
<laughs> Çökmez misin?
Ve sen ee, kabul ettiğini iddia ediyorsun.
Öyle bir iddia var görünürde <laughs> sonuca bakarsak.
Ümit de evlendiğinizi iddia ediyor.
Yok zaten hani ilişkinin başından beri böyle bir yoldaydık. Hani öyle ciddi bir yoldaydık. Artık evlenelim dedik. Evlendik.
Peki bir şey demiyorum.
<laughs>
Bir şey demiyorum. Başarılar diliyorum İstanbul'dan.
Teşekkürler. Evet.